Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere hazırladığım modeli iğneden tığa çevirdim arkadaşlar. Çıtı pıtı hoş duran bir model oldu. Bugünkü videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesine ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü modele ben üç renk kullandım. Çimenliğini yeşil yaptım. Motiflerini şöyle lila rengine yakın bir pembe ve krem rengi yaptım arkadaşlar. Ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu üç rengi seçtim. Siz yapmak isterseniz her zaman söylediğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı, yazmanız desenli ise desenlerden renk seçimini yapıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Düz yazmaya da yapmak isterseniz yine aynı şekilde kendi zevkinize göre renklerini ayarlayıp yapabileceğinizi düşündüğüm hoş çıtı pıtı bir model oldu arkadaşlar. Dediğim gibi iğneden tığa çevirdim. Kullandığım tığım yirmi bir numara arkadaşlar. Ben bugünkü modelin çimenliğini yeşil yaptım. Siz yeşil sevmiyorsanız yapacağınız yazmanın zemininden de yapabilirsiniz. Bugün sizlere hazırladığım ve şimdi birlikte yapımına geçeceğimiz model de bu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gerçekten çıtı pıtı ve hoş duran bir model oldu. Ben yine çok sevdim bu modeli. İğneden tığa çevirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel duran bir model oldu. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim arkadaşlar. Sürçülisan edersem şimdiden affola. Öncelikle çimenini anlatacağım sizlere. Evet arkadaşlar, sizinle birlikte yeni başlamış gibi tığ batıya giriş yaptım ve ipimi sık iğne ile sabitledim. Bu arada tığ batıyı üç zincir çekerek yaptım arkadaşlar tığlamayı. Ve şimdi üç tane zincir çekip sıradaki kutucuğa giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. üç zincir ve sıradakine batıp sık iğne ile kapatıyorum arkadaşlar. dört kez ilerliyoruz ve şu anda dört oldu bu. Şimdi modeli ters çevirdim. Bir tane zincir çektim ve sıradaki kutucuğa giriş yapıyorum arkadaşlar. Sık iğne ile kapattım. Şimdi bir, iki ve üç zincir, yine sıradaki kutucuğa giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Yeniden üç zincir. Yine sıradakine giriş yapıp ve sık iğne ile kapattım. Şöyle gördüğünüz gibi bir ve iki tane kutucuk oluştu. Ve şimdi modeli tekrardan ön yüze çevirdim ve bir tane zincir çekip yine sıradaki kutucuğa giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Ve şimdi bir, iki, üç, dört ve beş tane zincir. Yine sıradaki kutucuğa giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattım beş zinciri. beş zincir motifin yuvasını oluşturacak arkadaşlar. Şöyle. Ve ardından bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir tane zincir. Aynı kutucuğa giriş yapıyoruz arkadaşlar. Ve sık iğne ile kapattım on bir tane zinciri. Şimdi modeli ters çeviriyorum. Ve şimdi altı tane zincir çekiyorum arkadaşlar.
Ve on bir tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım. Tepesine sık iğne ile bağladım altı zinciri. Tekrardan ön yüze çevirdim. Ve şimdi on bir tane zincir çekip devam ediyorum. Ve on bir. altı tane zincir çekip sık iğne ile kapatmıştık arkadaşlar. O sık iğnenin içine giriş yapıyorum. on bir tane zinciri tekrardan sık iğne işlemiyle buraya bağladım. Ve yeniden on bir tane zincir. Ve yeniden sık iğnenin içine giriş yaptım. Tekrardan sık iğne ile bağladım arkadaşlar. üç tane yapıyoruz böyle ve bu üçüncü. Yine on bir tane zincir çekip devam ediyorum. Ve bu on bir. Yine aynı yere giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Şöyle gördüğünüz gibi bir, iki, üç tane on bir zincirden oluşan pırpır yapmış oldum. Ve şimdi dokuz tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Ve bu dokuz. Ve tığ batıda ilk iki kutucuğu boş bırakıyorum. Üçüncüye giriş yaptım ve dokuz tane zinciri sık iğne işlemiyle bağladım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi yapmış oldum. Ve şimdi tekrardan üç tane zincir çekip dört kez ilerliyoruz. Hemen sıradaki kutucuğa giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Yeniden üç zincir, sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. dört kez ilerliyoruz arkadaşlar. üç tane zincir çekerek ve bu dördüncü işlem aynı arkadaşlar ve modeli ters çevirdim. Bir zincir çekiyorum. Sıradaki kutucuğa giriş yaptım. Sık iğne işlemiyle kapattım. Tekrardan üç zincir ve sıradakine giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Yeniden üç zincir, sıradakine giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. İki tane kutucuğu oluşturduk arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bir ve iki. Tekrardan bir tane zincir çekiyorum ve sıradakine giriş yaptım. Sık iğne ile kapattıktan sonra şimdi beş tane zincir çekip yuvayı oluşturuyorum arkadaşlar. Ve bu beş ve ikinci kutucuğa giriş yapıyorum arkadaşlar. Sık iğne ile bağladım beş tane zinciri. Ardından on bir tane zincir çekip devam ediyorum. on ve on bir. Yeniden aynı kutucuğa giriş yapıyoruz arkadaşlar ve sık iğne ile bağladım on bir tane zinciri. Modeli şimdi ters çeviriyorum ve bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane zincir. on bir tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım ve tepesine sık iğne ile bağladım altı tane zinciri. Tekrardan modeli ön yüze çevir, çevirdim ve yine on bir tane zincir çekip devam ediyorum. Ve on bir, altı tane zincir çekip sık iğne ile bağlamıştım arkadaşlar. O sık iğnenin içine giriş yapıyorum. on bir tane zinciri tekrardan sık iğne ile bağladım. Ve yine on bir tane zincir çekiyorum.
Ve bu on bir. Yine aynı sık iğnenin içine giriş yaptım ve yine sık iğne ile bağladım. Tekrardan on bir tane zincir. üç tane yapıyoruz arkadaşlar. on ve on bir. Yine aynı şekilde aynı yere giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapattım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi üç tane yapmış oldum. Ve şimdi dokuz tane zincir çekiyorum. sekiz ve bu dokuz. Ve yine ilk iki kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yapıyoruz arkadaşlar ve sık iğne işlemiyle kapattım. Tekrardan üç tane zincir çekiyorum ve sıradakine giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapatıyorum arkadaşlar. Modelimizin çimeni böyle devam ediyor. Yine dört kez ilerliyoruz. üç tane zincir çekerek. Evet arkadaşlar, ben şimdi sizlere motifini anlatacağım. Motif de sadece zincirden oluşuyor. Şöyle gördüğünüz gibi modelin tümü zincirden oluşuyor arkadaşlar. Ben şimdi sizlere motifini anlatacağım. Evet arkadaşlar, ipimi bağladım bir ilmekle ve modeli aldım. beş tane zincir çekip yuvayı oluşturmuştum arkadaşlar. Yuvaya giriş yapıyorum. İpimi öncelikle sık iğne ile buraya bağlıyorum arkadaşlar. Ardından yedi tane zincir çekip devam ediyorum ve bu yedi tekrardan yuvaya giriş yapıyorum ve sık iğne işlemiyle yedi tane zinciri bağladım. Tekrardan yedi zincir, sekiz pardon yedi oldu ve yeniden yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile bağladım. Yeniden yedi zincir ve yedi. Tekrardan giriş yaptım arkadaşlar ve yine de yeniden sık iğne ile kapattım yedi tane zinciri arkadaşlar. altı tane yapıyoruz. yedi zincirden oluşan pırpır arkadaşlar. Ben bunlara pırpır deyimi kullanıyorum. Siz farklı bir şey de kullanabilirsiniz. Ve bu beşinci oldu. Tekrardan yedi tane zincir ve bu yedi tekrardan yuvaya giriş yaptım. Ve sık iğne ile kapattıktan sonra bir tane zincir çekip ipimi kesip koparıyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi yapmış oldum. Ben şimdi ikincisini de anlatacağım sizlere. Gördüğünüz gibi kolay ve güzel duran bir model.
Evet arkadaşlar, ipimi bağladıktan sonra modeli aldım ve beş tane zincirden oluşan yuvaya giriş yapıyorum arkadaşlar. Sık iğne işlemiyle ipimi tekrardan sık iğne ile bağladım yuvaya. Ardından buraya da yine yedi tane zincir çekerek altı tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. yedi zincir ve yuvaya giriş yapıyorum. Sık iğne işlemiyle bağlıyorum arkadaşlar. Motifimiz böyle, yedi tane zincir çekiyoruz ve yuvaya giriş yapıp sık iğne ile bağlıyoruz. Bu arada arkadaşlar ben motifine iki renk kullandım. Siz tek renk de yapabilirsiniz. Renklerini çoğaltabilirsiniz de. Her zaman kendi zevkinize göre ayarlayacaksınız arkadaşlar. Modelleri yapmak isterseniz. Gördüğünüz gibi yine güzel ve kolay bir model arkadaşlar. Çıtı pıtı model seven arkadaşlarımız eminim bunu sevecekler. Ve iğneden tığa çevirdiğim bir modeldi yine arkadaşlar. Bugün sizlere anlattığım ve son olarak tekrardan yedi tane zincir çekip sık iğne ile bağladıktan sonra bir tane zincir çekiyorum ve ipimi kesip koparıyorum arkadaşlar. Modelimiz bu kadar. Şöyle şunu hemen yakacağım. Tutamadım. Evet. Modelimiz bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kolay ve hoş duran bir model. Yine sizinle birlikte iki tane motifini yapmış olduk ve şu anda model ütüsüz arkadaşlar. Ütülendikten sonra tüm modeller gibi bu model de kalıp gibi duracak. Bugün sizlere bu modeli anlattım. Yine iğneden tığa çevirdiğim bir modeldi arkadaşlar. Yine güzel durdu gördüğünüz gibi. Ben modeli sizlere anlatmak için bu üç rengi seçtim. Siz yapmak isterseniz yapacağınız yazmanıza bağlı arkadaşlar. Yazmanız desenli ise desenlerden renk seçimi yapıp uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Renklerini çoğaltabilirsiniz veya motifini tek renkle de yapabilirsiniz. Yine dediğim gibi kendi zevkinize göre ayarlayacaksınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel durdu ve kolay bir model. Yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a Allah'a emanet olun.